Merhabalar, Hayatın Kaynağı kitabımız. Kahramanımız Howard. Uzun ve düz çizgilerden, açılardan oluşan bir vücudu vardı. Ne sarı ne de kızıldı saçları. Olgun bir portakalın kabuğu rengindeydi. Yüzü bir doğa yasası gibiydi. Sorgulanamayacak, değiştirilemeyecek, ödün koparılamayacak bir doğa yasası. Elmacık kemikleri çıkık, avurtları çöküktü. Ela gözleri soğuk ve dengeli bakıyordu. Hızlı yürürdü. Adımlarında hareketin uzmanı olanlara özgü gevşek bir tembellik vardı. Her zaman dosdoğru insanların yüzüne bakardı. Gözleri hiçbir şeyi kaçırmazdı. İnsanlar onun karşısında kendi varoluş duygularını kaybederlerdi. Başkalarının ne düşündüğünü aldırmazdı. Onların kendi gibi düşünmesini sağlamak ise umrunda değildi. Nereye gitse yüzünü gösterdiği anda kimse sevmezdi onu. Kasa kapısı gibi kilitliydi yüzü. Kasalara kilitlenen şeyler değerli şeyler olurdu. İnsanlar bunu hissetmekten hoşlanmıyorlardı. Garip bir niteliği vardı varlığının. Kendini hissettiriyordu ama sanki orada yokmuş gibi bir duygu veriyordu. Daha doğrusu sanki siz orada yokmuşsunuz gibi. Onun yanındayken bir baskı, gerilim hissederdi insan. Hep bir seçenekle karşı karşıyaydı. Ya onu ya dünyanın geri kalanını seçmek söz konusuydu. İçi dışı birdi. İçi dışına böylesine uyan bir insan olması Tanrı'nın elinden çıkmış kazalardan biri olmalıydı. Akrabası yok biliyordu. Okuldayken bir tek arkadaş edinmemiş, edinme olanaklarını da aramamıştı. Liseyi de çalışarak okumuştu. Çocukluğundan beri inşaatlarda işçi olarak çalışmaktaydı. Mimarlık bölümü öğrencisiydi. Ama uzun sürmedi. Okuldan atıldı. Üslubu okuldaki öğretilen ilkelere, sanatın kabul edilmiş bütün örneklerine ve geleneklerine aykırıydı. Onun için modernist olan çizimler öğretmenler için katıksız delilikti. Çizdiği yapılar yalın ve basitti. Ta ki insan onlara bakıp da bu basitliğin ne çabalarla, ne metot karışımlarıyla, ne düşünce yoğunluğuyla gerçekleştirildiğini anlayıncaya kadar. Bir tek ayrıntı bile herhangi bir üslubun emri değildi. Mahcup olmuştu. Genelde bu tip olaylara izin vermezdi. Hata yapmıştı. Çoktan kendi çekip gitmeliydi. Ve affetmek için hazır, özür bekleyen hocalarına eyvallah etmeden ayrıldı okuldan. Ve hiç bitmeyen mücadelesi, boyun eğmeyişi, hep kendi kalış macerası başladı. Onun niyeti kimseye hizmet etmek ya da yardım etmek için bina yapmak değildi. Müşterileri olsun diye bina yapmazdı. Bina yapabilmek için müşterileri olmasını istiyordu. Kimseye minnet etmeyecekti. İsteyenler ona zaten gelecekti. Mimarlık, taşlardaki müzik de onun için. Mimar da günah çıkartılan papaz gibiydi. O evin içinde oturacak insanlarla ilgili her şeyi bilmesi şarttı. Çünkü onun o insanlara vereceği şey giysilerinden de, yiyeceklerinden de daha kişisel bir şeydi. Kendi ofisini açtığında tek tük işler alıyordu. Çizdiği ilk ev çevresini saran kırsal bölgede epey ün kazanmıştı. İnsanlar yollarını değiştirip evin önüne geliyor, parmaklarıyla gösteriyor, kıkır kıkır gülüyorlardı. Sonunda ev o çevrede tımarhane diye anılmaya başladı. Genelde aylar boş ve ıssız geçiyordu. Her sabah ofisine gelip oturuyor. Bunu sırf yapması gerektiği için yapıyordu. Gözü hiç açılmayan kapıdaydı.
Parmakları hiç çalmayan telefonun üzerinde unutulmuş gibiydi. Gitmeden önce her gün boşalttığı kül tablalarında yalnızca kendi sigaralarının izmaritleri vardı. Bu öyle bir savaştı ki bu savaşta hiçbir şeye karşı mücadele veriyor, savaşmak üzere ileri itiliyor, başka çare bulamadığı için savaşmak zorunda kalıyor ama karşısında düşman da göremiyordu. Yanında çalışanlara gülümsemezdi. Onları birlikte içki içmeye götürmezdi. Ailelerinin hatırını hiç sormazdı. Aşk hayatlarını, kiliseye gidip gitmediklerini bilmek istemezdi. Karşısındaki insanın yalnızca çekirdeğine, yaratıcı kapasitesine cevap verirdi. Onun ofisinde insan mutlaka işinin ehli olmak zorundaydı. Herkesce eleştirildi, mahkemelere düştü, insan ruhuna bir tapınak işi aldı ve yaptı. İnsanı güçlü, gururlu, temiz, akıllı, korkusuz olarak gördü. Bir kahraman gibi gördü insanı. Tapınağını ona yaptı. Tapınak insanın yüceleceği yerdi. Kendisi insanı yücelten şeyin suçsuz olduğunu bilmekten değil, doğruyu görüp ona ulaşmaktan, herkesin mümkün olan en iyi düzeyinde yaşamasından, utanmamasından, utanmak için nedeni olmamasından, güneş ışığında çıplak durabilmekten geldiğini düşünüyordu. Yücelmenin sevinç demek olduğuna, sevincin insanın doğuştan gelen hakkı olduğuna inanıyordu. İnsana göre yapılan bir yerin kutsal bir yer olduğu kanısındaydı. Çizdiği toplu konut binasını onun istemediği şekilde yaptıklarında binayı dinamitle patlattı. Yine mahkeme, yine nefret, yine ötekiydi herkesin gözünde. Mahkemede jüriye karşı yaptığı konuşmada değindikleri aslında her şeyin özetiydi. Hayatın kaynağıydı belki. Her insan kendi anlamını, biçimini ve amacını yaratır. Başkalarının neler yaptığı neden bu kadar önemli oluyor? Neden sizin dışınızdaki herkes haklı oluyor da bir tek siz olamıyorsunuz? Neden başkalarının sayısı gerçeğin yerini alabiliyor? Gerçek neden yalnızca bir aritmetik meselesi oluyor? Onda da yalnızca toplama işlemi oluyor. Yemekleri bir sürü insana paylaştırabiliriz ama kolektif bir midede sindiremeyiz. Hiç kimse kendi ciğerini başkasının yerine solumak için kullanamaz. Hiç kimse kendi beynini başka birinin yerine düşünmek için de kullanamaz. Vücudun ve ruhun bütün işlevleri bireysel ve özeldir. Paylaşılamazlar ve devredilemezler. Yaratan, üreten insan başlatır. Asalak ödünç alır. Yaratıcı doğa karşısında kendi başına dikilir. Asalak doğa karşısında hep bir aracıyı kullanır. Yaratıcının derdi doğayı fethetmektir. Asalağın derdi ise insanları fethetmektir. Yaratan, üreten insan kendi işi için yaşar. Başka insanlara ihtiyacı yoktur. En önemli amacı kendi içindedir. Asalak elden düşme yaşar. Başkalarına ihtiyacı vardır. İyilik ve kötülük kutupları açısından iki kavram sunulmuştur insana. Biri bencillik, öbürü de hayırseverliktir. Bencilliğin anlamı başkalarını kendisi için feda etmek olarak tarif edilmiştir. Hayırseverlik ise kendini başkaları için feda etmektir denilmiştir. Bu durumda insan her iki halde de diğer insanlara bağlanmış, kendisine iki acıdan birini çekmesi söylenmiştir. Ya başkalarının uğruna kendisi acı çekecektir ya da kendisi uğruna başkalarına acı çektirecektir. Sonunda insanoğlunun kendi acılarından zevk alması gerektiği de söylenince tuzak iyice kapatılmıştır. İnsan artık mazoşizmi kendi ideali olarak kabul etmek zorunda kalmıştır.
Çünkü bunun karşısında ancak sadizm vardır. İnsanoğluna oynanan en sahtekarca oyun bu olmuştur. Tek amacı para kazanmak olan adam var. Ben para kazanma arzusunda bir kötülük görüyor değilim. Ama para yalnızca bir amaca giden araçtır. İnsan onu kendi özel bir amacı için istiyorsa, sanayiye yatırım yapmak, bir şeyler yaratmak, incelemeler yapmak, seyahat etmek, lüksün tadını çıkarmak için istiyorsa bunda ahlak dışı bir şey yok. Ama onların istediği ise gösteriş, göstermek, şaşırtmak, eğlendirmek, etkilemek, hep başkalarına dönük. Bunlar da elden düşmeci. İşte böyle bir süper kahramanın hikayesi Hayatın Kaynağı. Martin Eden'i yorumlarken onun için de kullanmıştım bu tabiri. İkisi de evet süper güçleri, silahları, işte paltoları, tesbihleri olmasa da süper kahraman. Gerçi Martin önce sevdiği sonra başkaları için mücadele ediyordu. Buradaki kahramanımız hep olduğu gibi neyse o yani hiçbir şey uğruna kendi doğrusundan vazgeçmeyen bir adam. Şimdi bu kadar az tepkiyle, bu kadar yalın duru halde, bu kadar az konuşup bu kadar etkili bir kitap karakterine çok rastlamadım ben şahsen. Hani yani önünde ceket iliklenecek saygıyı katmış yazar fazlasıyla. Tabii kahraman bu kadar sağlam olunca yani onun işte aşkı da, düşmanları da, işte dostları da bir o kadar sağlam oluyor. Diğer karakterlere değinmedim çünkü bir iki cümleyle geçiştirilemez gerçekten. Bütün karakterler muazzam. Her karakterin kendine özgü bir durumu var. Yani anca o böyle söylerdi ya da işte anca o böyle yapardı diyebiliyoruz bütün karakterler için. Konunun mimarlık mesleği etrafında dönmesi, işte hayatın kaynağının, anlamının da işte mimarlık, binalar üzerinden anlatılması da ayrı bir cesaret bence. Mimarlıkla ilgili teknik tabirlerle çok da dövmemiş bizi. Tam kıvamında yani. Kitap işte adından da belli zaten bir sürü vaaz içeriyor. Ama bunlar sıkmıyor. Hepsi de böyle taşı gediğe koyma kıvamında. Kitabın kalın olmasına takılmayın. Müthiş akıcı. Tavsiye etmenin ötesinde çocuğumu okutacağım. İsmini de kesinlikle hak eden bir kitap. Az kitap için söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Yani 10 üzerinden 10 notu bence kitabın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.